İnsanı tefekküre daldıran halvetten daha yararlı bir şey yoktur. Bir ayna gibi varlıkların suretlerini yansıtıp duran kalp nasıl olur da ışıldayabilir? Heves ve arzuların pençesindeki bir kalp Allah'a doğru nasıl kanatlanıp açılabilir? Tam bir cünüplük demek olan gafletten arınmadıkça nasıl olur da Allah'ın huzuruna çıkmayı umabilir? Yanılma ve sürçmelerinden tövbe etmeden ilahi sırların inceliklerini kavramayı nasıl aklından geçirebilir? Her günahın, her gafletin ve her hatanın asıl sebebi insanın kendinden hoşnut olmasıdır. Her taatin, her uyanıklığın, her iffetin esası da kendisinden hoşnut olmamaktır. O varlıktan bu varlığa koşturup durmaktan vazgeç. Bu durumda dibek taşını döndüren ve dönüp dolaşıp hep aynı noktaya gelen merkebe benzersin. Varlıkları bırak da var edene taşın. Çünkü doğrusu son durak Rabbinin huzuru olacaktır. Nurlar kalplerin ve sırların bineğidir. Nur kalbin ordusudur. Karanlıksa nefsin ordusu. Eğer Allah kullarından birine zafer kazandıracaksa ona nur ordularının desteğini verir ve karanlıkla yılgınlık ordularının da önünü keser. Nur sonuçta keşfi, kalbin ilahi ilhamlara mazhar olmasını ve gaybten bazı şeyleri görmesini, basireti ve hikmeti doğurur. Kalp bunlara yaklaşabilir de, onlardan uzaklaşabilir de. Varlıkların dış yüzü kuruntu ve aldanma, iç yüzü ise ders ve ibrettir. Nefs gözünü aldanışa diker, kalpse ondaki gizli ders ve ibrete dikkatle bakar. Allah seni varlıklardan uzaklaşmaya ittiğinde bil ki o sana dostluk kapısını açmak istiyordur.
Namaz hem Allah'a yakarış ve onunla konuşma hem de arınma kaynağıdır. Sırlar alanı namazda açılır. Nurun parıltısı da namazda yayılır. Senin aciz olduğunu bildiği için Yüce Allah namazların sayısını azalttı ve senin onun fazl-ı keremine ne kadar muhtaç olduğunu bildiği için de namazı sana uzanan ilahi bir yardım eli yaptı. İnsanlar senin hakkında iyi düşüncelere sahip olduklarından seni tebrik edip överler. Sense senin aslında kim olduğunu bildiğin için kendini yer ve ayıpla. En cahil kimse kendisinin kimliği hakkındaki kesin bilgisini bir yana bırakıp insanların kendisi hakkındaki görüşlerine itibar edendir. Allah'ın sana bakışını dikkate al da insanların senin hakkındaki bakışlarını bırak bir yana. Allah'ın sana olan teveccühünü esas alarak insanların sana olan teveccühlerini unut. Bil ki insanlar ilahi inayetin sırlarının kendilerinde görüldüğünü zannetmeye haddinden fazla düşkündürler. Oysa Hak Teâlâ şöyle buyurur: Allah rahmetini dilediğine verir. Allah onların bu arzusunu yerine getirseydi, bil ki onlar Allah'ın rahmetine, affediciliğine güvenerek ibadet ve hayırlı amelleri bırakıverirlerdi. O yüzden Yüce Rabbimiz uyarır. Allah'ın rahmeti her zaman iyilik yapanlara yöneliktir. İlahi ihsan ve bağışlara ermek istiyorsan, muhtaçlığını ve yoksunluğunu hakkıyla ortaya koy. Çünkü zekatlar ancak yoksullara ve düşkünlere verilir. Bazı nurlar kalbe gelir ve kaybolur. Bazı nurlarsa kalbe girer ve yerleşir. İlahi nurlar sana inerler. Fakat kalbin varlıkların suretleriyle dopdolu olduğu için geldikleri yere geri dönerler. Kalbini onun dışındaki her şeyden boşalt ki, içini ilahi bilgilerle, ilhamlarla ve sırlarla doldurabilesin.
Hakiki mümin Allah'ı anıp onu yüceltmekle öylesine meşguldür ki nefsine bir paye vermek aklına bile gelmez. Allah'ın kendisi üzerindeki hakları da dünyadan kendisine düşen payı hatırlamasına fırsat tanımaz. Allahu Teala diğer bütün yarattıkları senin değerini bilip kabul etsinler diye seni görünen alemiyle görünmeyen alemin arasında orta bir yere yerleştirdi. Sen onun mahlukat incilerinin mücevherisin. Sen Yaradan'ın büyüklüğünü yüreğinde ve zihninde hissetmediğin sürece öteki yaratılmışlarla birliktesin. Hissettiğinde ise bütün kainat seninle birlikte. Akıl sahibi kimse geçici olanla değil de kalıcı olanla sevinip coşar. Onun nuru ışıldar, yüzü müjdeler verir. Bu dünyadan kaçıp yüz çevirir ve onu ne yurt ne yuva edinmeksizin nefretle ondan uzaklaşır. Bu dünyada bütün gayret ve çabasını Allah'a yöneltir ve huzuruna yüz akıyla çıkabilmek için ondan yardım diler. Onun azim binekleri kendisini varacağı son noktaya, yani ilahi huzura götürünceye kadar durdurak ve dinlenme nedir bilmez. Yakınlık yaygıları kulun Rabbine açıldığı, onun cemaliyle, yakınlığıyla, ilhamıyla, müşahadesiyle ve inayetiyle baş başa kalındığı yerdir. İlahi huzur, Allah'ı arayanların kalplerinin sığınacakları ve yerleşip kalacakları yurttur. İlahi hakların göğüne veya bu dünyadaki paylarının yerine yerleşmeleri Allah'ın izniyle tam bir sükunet ve gerçek anlamda bir yakin bilgisiyle olur. İlahi hakların göğünde de sui edeple, edepsizce davranışlarla veya gafletle eğleşemezler. Kendilerine nasip olarak dünyada verilen şeylere de açgözlülükle, şehvetle ve çıkarcılıkla yönelmezler. Aksine her şeye Allah'tan, Allah için, Allah'tan gelmiş ve Allah'a gidiyor gözüyle bakarlar.
Öyleyse kardeşim, sen o kimseler aleyhine konuşanlara kulak vermekten sakın ki, Allah katında her türlü değerden mahrum kalmayasın ve Allah'ın gazabını üzerine çekmeyesin. Çünkü o insanlar gerçek bir samimiyetle, ihlasla Allah ile oturur kalkarlar. Allah'ın huzurunda olduklarını bilerek alıp verdikleri nefeslere bile dikkat eder ve çıkar hesabı yapmadan tam bir dürüstlükle ilahi huzurda bulunurlar. Onlar dizginlerini Allah'a teslim etmişlerdir. Selamet işareti olarak da nefislerini Allah'a bırakmışlardır. Rablerine karşı nefislerini savunmaktan haya ederler. O yüzden de onlarla mücadele edenlere karşı savaş açmayı Allah üstlenir. Allah da kendilerini yere sermek isteyenlere karşı onları muzaffer eder. Allahu Teala o topluluğu, sufileri insanlarla, özellikle de zahir ilminin alimleriyle sınar. Sen onlardan kendisine Allah'ın ilham edip de bir kişinin veli olduğunu kabul edenine nadiren rastlarsın. Onlar sana elbette veliler vardır. Ona ne şüphe. Fakat hani neredeler derler. Sen velilerden bazılarının adını vermeye gör. Hemen Allah'ın o veli kullara olan lütuf ve ihsanlarını inkara başlarlar. Onlara saygının kırıntısını dahi göstermeksizin aleyhlerindeki delilleri sıralamak için dilleri bir bir çözülür. Öyle adamlardan sakın ve onlardan bir aslandan kaçar gibi kaç.